Evet arkadaşlar, çekiliş sonuçları burada. İlk başta Bandicam kaydetmeyi unutmuş. Yani unutmuş dedim, kapanmış. O yüzden bu arkadaşın hakkını yemek istemiyorum. Karışık Oyun kazandı. Bu videonun altında vereceğim linkten gitsin. Bana Skype'tan ulaşsın arkadaşlar. Facebook'tan da ulaşabilir. Facebook'tan da bu videonun altından sonra Facebook'tan mı Skype'tan mı herhangi birinden ulaşsın bana. Karışık Oyun kazandı. Hayırlı olsun kardeşim premiumun. Ulaştığın anda vereceğim premiumunu ve görüşürüz. Arkadaşlar bu arada bir video izleyeceksiniz bundan sonra. Vandal neden bir kişi yaptığımı açıklıyorum. Size videoya geçin. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Çağın. Bugün sizlerle beraber <clears throat> SurvivalGames oynuyoruz ve adını bilmediğim map'teyiz. Konuştum. Güzel bir set aldık. Arkadaşlar bugün premium aldım. Bunun hakkında konuşacağım ben çekiliş sonuçları. Çekiliş sonuçlarını da ilk başta izlersiniz. Ya izlemişsinizdir yani şimdi. Hop şöyle. Kazananlar şimdi aklımda değil. Kestik, güzel. Arkadaşlar yeni premium aldım. Yani her şey değişen değil. Yani gold. Şunu da keselim. Öyle ya. Rotam yok, o yüzden tarif yapacağım biraz. Arkadaşlar şimdi skin'i falan göstereceğim. Adımı da göstereceğim. O adam dalsa bana bir güzel olacaktı. Neyse. Biz şöyle gidelim. Chest falan arayalım. Bırakalım o adamı. Hop. Güzel selection chest bulduk. Arkadaşlar çekiliş sonuçlarını açıkladım yani bazı arkadaşlar çıkmış. Bu renkten falan. Arkadaşlar ben neden bu zamana kadar açıklamadığımı söyleyeyim. Bilgisayarı ben format atmıştım. Bilgisayarda yani bozuldu, açılmadı. Sonra bilgisayarcıya falan götürdük. Her şey silindi. Flash atmayı da unutmuştum. Silmeden atacaktım. Ondan sonra işte bilgisayar açılmadı. O yüzden yani açıklayamadım çekiliş sonuçlarını. Premium'u da kaybetmiştim.
Elimde yoktu premium'la. Şu anda elimde kaç tane var? Bir tane var. Normal iki tane var da. Bir tane var yani. Kazanan arkadaş kimdi ya? Unuttum adını da. Arkadaşlar en yakın zamanda Free'den gene premium alacağım. Bir tane daha alacağım Free'den premium. Size onları dağıtacağım. Belki bugün bir tane daha alırsam bir tane daha çekiliş videosu gelir. Şu selection'dan ne alalım? Gelelim. Tamam. İnşallah da kazanırız ya. Sesimiz güzel gibi. Tam demir set değil ama. Yani arkadaşlar yeni başladığım için de bu arada unranked gördüğünüz gibi. Birazdan da bu T S'e gireceğim ben. Size de göstereceğim yani. Nasıl olduğunu, adımı falan. Şu an gösteremedim. Oha adam bu hacker. Hayır ok bitti. Bakma ya. Yapmaya çalışacağım. Abi. G G. Wow, kazandık. Güzel. Şöyle bir hap çekelim. Arkadaşlar. Böyle. Şu skin'i Nova skin'den buldum. Şu kılıcı kendim yaptım. Ortadaki kılıcı. Şu sağ elini kendim yaptım. Arkasındaki Türk bayrağını kendim yaptım. Bir de şu saçındaki gölgelendirmeleri ben yaptım. Başka pantolonu da yani ben yaptım yani. Ayakkabıları da şöyle şeydi, kahverengiydi, onları da kırmızı yaptım. Yarışa girelim. Silver üçüm bu arada. Bir el attım on. On elde silver üç oldum. Bir kere kaybettim. Hadi. Gel buraya. Ok atma abi, uzamasın. Bir yere gireceğim. Abi yakacaksın sen beni. Kendi suyumu kafama. Ya işte ya.
Hadi Katniss. Diyeceğim. Arkadaşlar adım da şöyle P günlüğü. Belki kanal adını değiştirebilirim. Bu adı da değiştirebilirim. Onun da videosu da gelir. Neyse o zaman arkadaşlar, videomuzun da burada sonuna gelelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.